Bugün kamp günü. Sonunda kayan yıldızları görebileceğim.
Çok eğlenceli olacak Jose. Bu meteor yağmuru sadece 1000 yılda bir oluyor.
1000 yılda bir mi? O zaman bu meteor yağmurunu kesinlikle kaçıramam.
Bak yanımda ne getirdim.
Vay canına, bu inanılmaz. İşte bizim için yanımda getirdiklerim. Tada!
Vay canına.
Tam burada duracağız. Şimdi gökyüzündeki meteor yağmurunu izleyebilmek için beklememiz gerekiyor. Oh hayır, gökyüzü çok bulutlu, hiçbir şey göremiyorum.
Merak etme Jose. Diğer tarafa gidelim. Orada hiç bulut yok.
Tamamdır, işte bu kadar. Vay canına, çok güzel. Onları görebiliyorum. Meteor yağmuru.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Nerede?
İşte şurada.
Oh Jose, onlar yıldız değil, ateş böceği.
Oo, olamaz.
Hadi oraya gidelim.
Tamam, koşmalıyız. Bir sonraki meteor yağmurunu görmek için 1000 yıl daha beklemek istemiyorum.
Burası harika bir yer. Baksana, her şey mükemmel. Kamp ateşini yakacağım. O ses de ne öyle? Ayı mı?
Hayır, karnımdan geldi. Açlığımı bastırmak için şekerleme yiyebilir miyiz? Onları içeriden getireceğim. Şekerlemeler, neredesiniz?
Şuna bak. Sadece 1000 yılda bir gerçekleşen meteor yağmuru. Meteor yağmuru. Jose, Jose, koş, koş, oluyor.
Ne? Meteor yağmuru mu? Olamaz. Neredeyse bitti.
Bir dilek tut Jose. Ne diledin?
Tere.